Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Evet, videoda gördüğünüz gibi bu bölümde size cebirsel matematik problemlerini nasıl pratik bir şekilde çözebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Bununla ilgili photomath uygulaması var arkadaşlar. Hatta son günlerde bu photomath uygulamasının Google tarafından satın alındığı söyleniyor. Play Store'dan bunu kuruyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir sembolü var. Gördüğünüz gibi şurada. Photomath'in sembolü burada arkadaşlar. Bunu kuruyorsunuz. Kurduktan sonra açıyoruz. Bizden kamera izni falan istiyor ilk kurulumlarda. Bunları işte uygulama kullanırken bu izni ver diyorum ben genellikle. Daha sonra denemelerimiz şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir cebirsel ifadeye geliyorum. Hemen hemen onu şu bölüme aldım. Sonucu 56 olarak direkt buluyor. Bu da çözüm aşamalarını göster dediğimde ise bize birkaç aşamada çözümü de göstermiş oluyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir problemi çözer mi? Bakalım, tekrardan deneyelim. Sonuç 32 olarak buldu. Başarılı. Diğer denemelerimde mesela böyle bazı bilinmeyen işte problemler falan var mesela. Onlarla alakalı çalışma yaptığım zaman sonuç alamadım. Genelde işte bütün bilinenleri olan diyelim, yani bilinmeyensiz problemleri çözemiyor arkadaşlar. Ya da işte biraz daha böyle şeyli problemlerimiz diyeyim. Nasıl diyeyim şöyle. İşte üç kardeşim vesaire. Mesela bununla ilgili doğru sonuçlar vermiyor arkadaşlar. Bu tarz soruları şu an çözemiyor. Fakat cebirsel matematiklerde gerçekten başarılı bir sonuç buldu, veriyor arkadaşlar. Şunu alalım mesela, deneyelim sizin için. Biraz kağıt boyu duruyor. 969 verdi. Şıklarda var mı? Evet, 969 şıklarda var. Bu tip cebirsel matematik problemleri çözmek için faydalı bir seçenek. Başka ne var? Hesap makinesi diye bir bölümü var. Burada kendiniz yani bayağı detaylı bir hesaplamalar yapabilirsiniz. İleri matematik konularıyla alakalı bakın burada. İşinizi görebilir diye düşünüyorum. Veya işte dosyadan bir resim çektiniz, onu aktarabilirsiniz. İnternetle beraber çalışıyor. İnternetsiz çalışmıyor. Bunu söyleyeyim. Burada flash açabiliyorsunuz. Karanlık bir ortamda çekmek istiyorsanız. Veya işte bu neymiş bakalım. Bir zamanlama, geçmişe götürüyor burada da. Daha önceki yapmış olduğum bakın denemeleri burada görebiliyorum. Evet, photomath uygulaması böyle bir şey arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgileri buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.